Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Julie karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi? Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie'ye tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza. Ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Sen onu tamamen kırdın, paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım. Aa, hayır kızlar, noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala, tamam, bakalım sırada ne var?
Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Aa, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıramı açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie, baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır, sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ama cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de görünme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım. Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum.
Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim. Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi, havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar, bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç zehirliydi. Şimdi ben korkunç bir tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Ah, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızda yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çubucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak. İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Bence çok eğlenceli, eğlenceli ve güzel. Baksanıza, rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur, sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Ben de şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Aa, peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım.
Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır. Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum. Parmağım var ve... <gasps> Kendi parmağım değil de. Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır. Teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak. Harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum. Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin.
No.
Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin için mi? Hayır.
Okay.
Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım. Bu biraz acı çikolataya ne dersin?
Oh, biraz daha Nutella. Harika. Biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin. Yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin? Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar.
Thank you.
Oh, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Ah, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar, tadına bile bakmadı daha. Neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina, hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Oh, hala burada. Vay canına. Ah, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar, gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Oh, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak.
Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda. Sadece biraz soğudum. Ah, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Sense bunu bana ver ve dondurmanı ye. Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim. Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Ah, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim. En azından küçük bir parça ver lütfen. Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin. Of ya, keşke bana verseydin. Tina, yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun. Bu hiç de komik değil. Oh, tamamdır. Julie hadi ama. Aa, dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Aa, onu nasıl yiyeceğim? Aa, onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim. Hayır. Yapma, her şey dökülecek. Oo, korkunç bir şey. Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun? Bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti. <laughs> Jolie, şimdi sana şirin diyeceğiz. Vay canına, burası ne kadar eğlenceli. Bu sesi duydun mu? Bizi gerçekten kapattılar mı? Kurtarın. Burada sıkıştık. Ha, baksana Chris, orada bir şey var. Belki onların anahtarını bulabiliriz. Nerede bulacağız anahtarı? Bilmiyorum. Anladım. Baksana orada bir şey var. Christy, bu anahtar desenli bir kutu. Burada kesinlikle kasanın anahtarı var. Bu pembe kutu demek, ben çalacağım. Bakalım, umarım orada korkunç bir şey yoktur. Kuma benziyor. Bakmalıyım. Neye dokunuyorum acaba? Anneciğim! Phoebe, bunlar solucanlar. Hayır, olamaz. İğrenç. Artık ellerimi oraya sokmak istemiyorum. Orada ne olduğunu gördün mü? Solucanlar. Berbat. Tamam, özgürlüğüm için anahtarı çıkaracağım. Peki neredesiniz? Aha, buldum. Hadi acele et, onu açalım.
Tamamdır. Ne var orada? Anneciğim, pasta mı? Cidden mi? Anahtar yok. Tamam, en azından lezzetliydi. Aslında çok iyi. Baksana, bir tane daha kasa var. Şimdi mavi. Christy, baksana orada ne var? Tamam, öyle olsun. Şimdi benim sıram. Umarım orada solucan olmaz. Onlardan çok korkarım. Burada garip bir şey var. Bazı toplar gibi. Ay, ne düştü? Ah, bunlar Orbis topları. Geçti. Şimdi anahtarı çabucak bulacağım. İşte burada. Anahtarı alabildim. Mavi kasayı açıyorum. İçinde kesinlikle bir anahtar olacak. Peki, neredesin? Bu ne böyle? <laughs> Üzerime mavi toz döküldü. Artık kirliyim. Neden gülüyorsun? Sen de mi kirlenmek istiyorsun? Al bakalım. Hayır, ben sadece pembe rengi severim. Bu kez ne olacak acaba pembe kutumda? Harika bir ilginç bir şey. Ne acaba? Ah, anneciğim, bunlar tavuk pençeleri. İğrenç. Ah, istemeden oldu Phoebe. Anahtarı bulmam gerekiyor. Ben başaracağım. Ay, işte burada. Oley. Phoebe, şu pembe anahtarın ne kadar güzel olduğuna baksana. Hemen kasayı açacağım. Acaba beni içinde ne bekliyor? Ah, hayır, bu iğrenç şey de ne böyle? Her tarafım köpük bir şey oldu. Ay. <laughs> Christy, çok komiksin. Baksana yine kutu. Tamam, senin sıran, git bak. Tamam, ellerim şanslıdır. Bakalım, eminim anahtarı çıkaracak. Garip bir şey var. Ne bu acaba? Bir mavi iğrenç sümüklere benziyor. Tamam, daha az kelime, daha fazla iş. İşte anahtarı buldum. Beni rahat bırakın sümükler. Harika, bu anahtar burada. Mavi kasaya uyuyor. Tamam, içinde ne var? İp mi çekelim? Peki kafama bir şey dökülüyor. Bu mavi boya mı? Korkunç. Bana hiç yakışmıyor mavi ama. Ne? Bu senin kasan yüzünden mi? Hayır, ne kadar boya var. Phoebe, durdur şunu artık. Neden kasayı sen açtın ama ben acı çekiyorum? <laughs> Çok komiksin. Yakıştı sana mavi. Vay canına, şimdi pembe kutu. Çabuk anahtarı bul. İyi ki artık temizim. Şimdi bize anahtarı getireceğim. Bu da ne böyle? Bir çeşit kutu.
Aa, bu bir parça jöle. Onu parçalamam gerekiyor. İçinde kesinlikle anahtar var. Şimdi seni bulacağım. İşte buradasın. Anahtarı kendim çıkardım ve kasayı açmanın zamanı geldi. Eminim ki orada %100 anahtar olacak. Kontrol edelim. Vay canına, bu bir silah mı? Muhtemelen su silahı. Havalı şey. Phoebe, bu senin için mavi boya yüzünden. Chrissy yeter artık, kes şunu. Artık sırılsıklam oldum. Ah, iğrenç, al bakalım. Ah, orada yeni bir kutu var. Mavi. Ben gitmeyeceğim. Of, tamam tamam gidiyorum. <laughs> Oley, yine kuruyum. Bakalım burada ne var anneciğim? Burada iğrenç bir şey var. Tamam, kendimi toplamalıyım. Bu ne olabilir? Ne? Göz mü? Ha, aslında bu korkunç değil. Bu çok lezzetli ama jelibon. Nefis. Tamam, anahtarı bulmalıyım çabucak. Ay, işte burada. Christy, başardım. Hemen kasayı açacağım. Beni burada ne bekliyor? Ah anneciğim. Christy, ben düştüm. Korkunç. Phoebe, iyi misin? Hadi kendine gel. Hadi kalk. Vay canına, iyi misin? Ah, yeni bir kutu mu? Her şeyi çözeceğim. Hiçbir şeyden korkmuyorum artık. Orada ne olabilir ki? Garip bir şey. Kontrol etmem gerekiyor. Vay canına, bunlar pembe şeker. Harika. Onları yiyebilirim. Çok acıktım. Kasede tek bir şey kalmazsa kesinlikle anahtarı bulalım. Aa, ne kadar lezzetli. Vay canına. Bayıldım. İşte bu. Anahtar. Phoebe, başardım. Şimdi kapıyı açacağım. Ama sadece böyle işte, teşekkürler. Aa, burada ne bekliyor beni? Vay canına, dondurma mı? Harika. Hemen hepsini yiyeceğim. Ne? Phoebe, seninle paylaşmayacağım. Bu pembe dondurma demek benim için. Bu anahtarı almak için bir fincan şeker yemek zorunda kaldım. Bu yüzden dondurma sadece benim için. Ah, git buradan. Bak sırada seninle bekliyor. Of, tamam öyle olsun. Belki bunun için de lezzetli bir şey olur. Aa, bu ne? Garip, anlamıyorum. Aslında şimdi çabucak anahtarı bulabilirim. Aha, bu yumuşak kumun içinde. İşte burada anahtar. Çok hızlıydı. Şimdi anahtarı açacağım. Ah, beni ne bekliyor acaba? Vay canına, kola. Ayrıca mavi.
İster misin? Ama ben de seninle paylaşmayacağım. Hepsi benim için. Christy isteme bile. Dondurmayla paylaşmadın. Ama lütfen. Hayır, o benim sadece. Ve orada bir tane daha kutu var. Sanırım bunun içinden son kasanın anahtarı olacak. Ah, bu ne böyle garip bir şey. Yumuşacık ve kulakları da var. Kopardım. Vay canına, bu kocaman bir jelibon ayısı değil mi? Garip anahtar nerede? Burada bir yerde olmalı. İşte buldum. Bibi, bizim için son anahtarı buldum. İçinde tam kesinlikle en büyük anahtar olacak eminim. Oley, işte o. Biz kurtulduk. Hadi gidip çabucak açalım. Vay canına, harika. Ne kadar güzel. Biz başardık. Hadi buradan çıkalım. Anahtar tam olmalı. Kafesi aç. Yaşasın, başardık. Buradan kaçalım.